Kanalıma abone olmayı, beni sevdiğinizde kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana like atın. Şimdi videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz bugün? Ben bugün bir belebon aldım. Belebon bana bir şeyler yaptı. Bu belebonu ekleyinle beraber bakalım bakalım.
Evet arkadaşlar, Deniz bonibonu yedi. Deniz'e bir şeyler oldu. Pembeyi yiyince zıplamaya başlıyor Deniz bir anda. Aa, başladı gene. Görüyor musunuz? Turuncuyu yiyince koşmaya başlıyor bir anda. Mavi yiyince de bir anda gülmeye başladı. Yeşil yiyince de bir anda ağlamaya başladı. Sarı bonibonunu yiyince de bir anda uykuya daldı Deniz. Aa, yine aynısı oldu işte. Deniz, Deniz. Bakın uyudu Deniz. Aa, uyandı. Bonibon bitti, uyandı ki ağzındaki bonibon bitince, değil mi? Evet arkadaşlar. Siz de böyle değişik şeyler yiyince, bonibon falan yiyince, böyle atıştırmalık bir şeyler yediğiniz zaman size de bir etkisi oluyor mu? Yorumlara yazarsanız çok seviniriz. Değil mi Deniz?
Evet arkadaşlar, ben böyle bunu ekleyin çok sevdim. Siz de yapıyor musunuz böyle oyunlar? Sizleri seviyorum canlarım. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın.